Evet. Çam fıstığı kozalağı macunu. Evet sevgili dostlar. Hafif mayhoş bir kokusu var. Lezzeti de güzel. Kıvamı yerinde. Çam fıstığı kozalağı macunu. Naturel. Mehmet Taşkavak. Selam, selam. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hafta başınız, yani pazartesiniz nasıl geçiyor? Hafta başı nasıl geçerse hafta da öyle geçer. Evet sevgili dostlar. Çam fıstığı kozalağı macunu. Evet, naturelden doğal butik ürünleri çam fıstığı kozalağı macunu nelere fayda eder? Sevgili dostlar, bu nelere fayda eder derken ben bunları hepsini Google'dan araştırıyorum. Google'dan okuyorum, araştırıyorum. Sizlere video çekip gönderiyorum. Çam fıstığı kozalağı macunu nelere fayda eder? Çam fıstığı kozalağı macunu bağışıklık sistemimiz için araştırdığıma göre oldukça faydalı. Çam fıstığı kozalağı zaten Google'da çok bilgi var. Çok bilgi var. Çam fıstığı kozalağı. Sakinleştirme, şifresi giderme. Sakinleştirici. Naturel. Naturel. Çam fıstığı kozalağı macunu. Naturel. Vücut direncinizi yükseltir. Hastalıklara karşı takviye edici. Mevsim geçişlerinde öksürüğü yumuşatarak kesmede, çam fıstığı kozalağı macunu. Balgam söktürme. Balgam. Astım, bronşit. Naturel. Naturel. Metabolizmayı düzene sokmada yardımcı etken olabilir. Antibakteriyel.
Bağırsak kurtlarını dökmede. Naturel. Naturel Mehmet Taşkavak. Çam fıstığı kozalağı macunu Mehmet Taşkavak. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde Mehmet Taşkavak. Facebook'ta, Instagram'da mutlaka takip edin. Bu videonun altında da telefon numarası olacak. Eğer isterseniz oradan bilgi alabilirsiniz. WhatsApp'tan yazarsanız bilgi alabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Yalçın Avcı, Gurme YouTuber, Köyceğiz. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber, gurmeyoutuber.com, gurmeyoutuber.com. Görüşmek dileğiyle.